Cahiliye döneminin önemli özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Kız çocukları diri diri gömülürdü. Erkek üstünlüğüne dayanan ailede kadınların miras hakkı yoktu. Öldükten sonra dirilmeye inanmazlardı. Din olarak putperestlik hakimdi. Hristiyanlık ve müsavilik dinleri de vardı. Kendilerine Hanif denilen tek tanrı inancına sahip kişiler de vardı. Edebiyat gelişmiş, şiire büyük önem vermekteydiler. Kabileler arasında kan davası eksik olmazdı. Araplar şehre Medine dediklerinden, şehirde yaşayanları da medeni olarak adlandırmışlardır. Çölde göçebe yaşayanlara ise bedevi demişlerdir. Bedevi Arapların başlıca gelir kaynakları deve, at ve küçükbaş hayvanlarından elde edilen ürünlerdi. Tarım daha çok Yemen'de Medine çevresinde ve bahalarda yapılıyordu. Ticaretin merkezi ise Hicaz'dı. Mekkeli tüccarlar uzak doğudan gelen malları kervanlarla Şam'a ve Suriye limanlarına ulaştırıyorlardı.